Merhaba arkadaşlar. Bugün e, hepimizin e, bu hem zaman serisinde hem panel veri analizinde e, özellikle takıldığımız, zaman zaman neden bunu yapıyoruz ya da neden eş bütünleşme yapmıyoruz dediğimiz bir e, analizden bahsedeceğim. E, tabii ki aklınıza gelmiştir. A R D L analizi, A R D L felsefesi diyeceğim daha doğrusu ben, felsefesi. Öncelikle bu A R D L nedir? Bakın burada auto, auto, regresif, distributed lag yazıyor. Distributed lag diyor. Yani Türkçe karşılığı nedir bunun? Gecikmesi dağıtılmış. Gecikmesi dağıtılmış. Oto regresif model demek istiyor. Gecikmesi dağıtılmış otoregresif model. Gecikmesi dağıtılmış ne demek? Otoregresif ne demek? Bakın şu otoregresif lafını şuradan aklımıza getirebiliriz. Mesela bir biyografi lafını düşünün. Biyografi nedir? İnsanın başka bir insanın işte hayatını yazması. Ama otobiyografi dediğimiz zaman kendi hayatını yazması. Yani ne demek bu otoregresif? Bağımlı değişkenimiz olan y'nin, bağımlı değişmen, değişken olan y'nin model içinde gecikmelerinin olması demek. Mesela ne demek bu? Y T varken modeli şu şekilde kurduğumuzu varsayalım. İşte Y T eksi bir de var. İşte Y T eksi iki de var falan filan. Yani gecikmelerinin de modele dahil edilmesi. Otoregresiften kastı bu. Diğer taraftan bağımlı değişkenimizin yanında bir bağımsız değişkenimiz olduğunu varsayalım. Yani ilk model şu olsun. Y T eşittir işte alfa sıfır artı alfa bir X T gibi olsun. Bu X T'nin de gecikmelerinin yer alması, yani alfa dört X T eksi bir, alfa beş X T eksi ikinin olması da ne anlamına geliyor? Distributed lag dediğimiz gecikmesi dağıtılmış. Yani bunların da gecikmelerinin, bağımsız değişkenin de gecikmelerinin olduğu. E, o zaman, o zaman şimdi burada bir bağımlı değişken var ve bunun gecikmelerinin yer alması gerekiyor. Şimdi buradaki sorun ne bu arada? Sorun şu. E, birçok yerde şunlar da yazıyor. Hemen şuradan başka bir sayfa isteyelim. Başka bir sayfa isteyelim. Şöyle temizleyelim hatta. Evet. Şimdi A R D L analizindeki temel olay nedir? A R D L'de bağımlı değişkenimiz I bir olsun deniyor. İşte bağımsızlar X bir, X iki iki tane olsun. Karışık olacak şekilde I bir, I sıfır olabilir diyoruz. Burada önemli nokta I iki kesinlikle olmayacak. Ekonometrik, e, olarak, ekonometrik olarak işlemlerimizi hata yapmamıza sebep oluyor. I iki olmayacak bir kere. Bunu geçtik. Peki sorun ne hocam?
Son zamanlarda A R D L analizi için I sıfır bağımlı değişken de olabilir mi acaba diye söylemler de oluşuyor. Tamam, A R D L olsun. A R D L I sıfırla olsun. Ama şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bağımlı değişkenimiz I bir olmak üzere bir model kuruyorsak ve bu otoregresif distributed lag dediğimiz gecikmesi dağıtılmış işte otoregresif bir model olacaksa Y'nin gecikmeleri yer alıyor demektir. Neden? I bir olan bir modelin gecikmelerinden bahsedebiliriz. Yani Y T eksi bir, Y T eksi iki şeklinde. Fakat Y'miz şayet, ya bu arada bu ne anlama geliyor? Yani gecikmelerin yer alması demek hem uzun dönemli, uzun dönemli sonuçlara yer alacak, uzun dönemli sonuçlar, hem de kısa dönemli, kısa dönemli sonuçlar yer alacak. Bunların da olabilmesi için aslında sınır testinden bahsediyoruz. Sınır testinden bahsediyoruz. Yani bound test dediğimiz test. Peki hocam, diğer taraftan Y I sıfır olsaydı e o zaman A R D L olur muydu? Tamam, A R D L olduğunu varsayalım. Dinamik bir modelden bahsediyoruz bu arada. Sınır testi, bound testi kısmından değil, <clears throat> dinamik bir modelden bahsediyoruz. Ne demek o? Y'nin I sıfır olması demek, Y'nin <clears throat> pardon, Y'nin gecikmeleri kesinlikle modelde olmayacak. Ne olacak peki? X T olabilir ve X T'nin gecikmeleri yine yer alabilir. X T eksi bir, X T eksi iki. E bu durumda hocam peki Y'nin gecikmeleri yoksa uzun dönemli bir analizden bahsedebilir miyiz? Kesinlikle bahsedemeyiz. Yani Y'miz I sıfır ise arkadaşlar mutlaka kısa dönemli kısa dönemli bir analiz olur. Yani bir A R D L'den bahsediyorsak bile, dinamik bir A R D L'den bahsediyorsak bile ne oluyor? Kısa dönemli bir analiz yapmış olacaksınız. Yani uzun dönemli sonuçlara ulaşamazsınız diyor. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu ama A R D L konusunu, A R D L felsefesi ya da A R D L'nin ile ilgili neler yapmak gerekiyor noktasında önemli olduğu için paylaşmak istedim. Beni takip ettiğiniz için teşekkürler.